Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. İşte o büyük pazartesi geldi ve onunla birlikte ruhunuzun en derin köşelerine dokunacak muazzam bir lütuf, ilahi bir ikram da gelip kalbinize misafir oluyor. İşte bu, takvim yaprağında alelade bir gün olarak işaretlenmiş, sıradan bir yirmi dört saatlik döngü değil. Daha önce yaşadığınız, rutine boğulmuş, umutlarınızı ertelediğiniz herhangi bir pazartesi gününün sönük bir tekrarı hiç değil. Hayır, bugünün manası çok daha derin, bugünün sahibi, zamanın ve mekanın tek hükümdarı olan Allah'tır. Bugün, kaderin sizin lehinize işleyen bir tecellisini ve hayatınızın yönünü değiştirecek büyük bir rahmet rüzgarını taşıyor. Eğer uzun zamandır manevi bir gecenin karanlığında yolunuzu kaybetmiş bir halde yürüyorsanız, bu pazartesi sizin için bir fecir vaktidir, ruhunuzun ufuklarında parlayan bir tan yerinin ağarmasıdır. Eğer bıkmadan, usanmadan dillerinizden duaları düşürmüyorsanız, bugün semaya yükselen o niyazlarınızın yeryüzündeki somut bir cevabıdır. Eğer dişinizi sıkarak, kalbinizdeki iman kalesini koruyarak sabırla bekliyorsanız, bilin ki o meşakkatli bekleyiş artık nihayete ermiştir. Bugün büyük bir gün ve onunla birlikte gelen ilahi yardım da bir o kadar azametli ve büyüktür. Bu kelimelerin sonuna kadar sadece kulaklarınızla değil, bütün ruhunuzla eşlik edin. Şu anda duyduğunuz bu kelimelerden kalbinize doğru akan, sizi teskin eden, sizi ayağa kaldıran mukaddes bir şeyler var. En sıcak, en içten dileklerinizi ve umudun, bereketin sembolü olarak doksan dokuz sayısını yorumlar bölümüne yazarak bu manevi akışa, bu rahmet okyanusuna siz de bir damla olun. Bu eyleminiz sadece bir yorum yazmak değil, ilahi takdire olan sarsılmaz teslimiyetinizin bir ilanı, bir mührü olsun. Kainata artık sadece umut etmediğinizi, imanla beklediğiniz ve Rabbinizden gelen lütfu kabul etmeye hazır olduğunuzu gösteren bir işaret fişeği olsun. İşte bu dileklerinizin kanatlandığı, hayallerinizin ilahi bir nur ile ateşe tutuştuğu andır. Unutmayın ki ilahi bir lütuf, bir harekete, kuldan gelen samimi bir adıma cevap verir ve sizin bu katılımınız, sizin o cesur, o iman dolu hareketinizdir. Şimdi ey Allah'ın sabırla imtihan edilen, sadakatle bekleyen güzel kulu, bu manevi yolculuğa hep birlikte başlayalım. Şimdi bir anlığına dur ve sadece kulak verme, bu anın bizzat bir parçası ol gel, Hep birlikte bu dijital seccadeyi meleklerin amin diyerek arşa taşıdığı bir dua halkasına çevirelim. Senden istediğim çok samimi, çok kalbi bir şey var. Yorumlar bölümüne in ve bu kez kendi ihtiyaçların için değil, şu an bu sözleri seninle birlikte dinleyen, yüzünü hiç görmediğin ama kalbini hissettiğin bir kardeşin için kaleminle dua et. Yorumuna kardeşime gıyabında duamdır diye başlayarak gönül pınarından dökülenleri yaz. Belki şöyle bir niyaz: Ya Rabbi, şu an bu satırları okuyan hangi kardeşimin kalbinde bir sıkıntı varsa ona inşirah ferahlığı ver. Kimin geleceğe dair kaygıları varsa onu senin kün feyekün ol der ve oluverir, emrinin tecellisiyle müjdele. Ancak vazifemiz bununla sınırlı değil, kendi duanı yazdıktan sonra diğer yorumlar arasında gezin ve senden önce yazılmış en az üç kardeşinin duasına rastla. Her birinin altına tüm samimiyetinle amin, Rabbim bu duayı benim de duam olarak kabul eyle yazarak o duanın gücüne güç kat. Haydi! Şimdi başla ve saniyeler içinde burayı nasıl bir nur çağlayanına dönüştürdüğümüzü, birbirimiz için yaptığımız bu isimsiz, bu riyasız iyiliklerle ilahi rahmetin üzerimize nasıl sağanak sağanak yağdığını hep birlikte hissedelim. Zira senin içtenlikle söylediğin bir amin, belki de bir kardeşinin en çaresiz anında imdadına yetişen ilahi bir asker olacak. Çok ama çok uzun zamandır sonu bir türlü gelmeyecekmiş gibi görünen karanlık ve çetin vadilerden yürüdün. Dizlerin yara bere içinde kaldı, ruhunda kimsenin görmediği, ağırlığını kimsenin bilmediği, sadece Allah'a arz ettiğin yükleri taşıyarak sarp tepelere tırmandın. Gecenin en zifiri karanlığında, derin bir sessizlik içinde Rabbine dualar fısıldadın ve kapalı kapılar ardında, yastığa başını koyduğunda yanaklarından süzülen gözyaşlarını bir tek seni senden daha iyi bilen Yüce Mevla gördü. Her şeye, bütün olumsuzluklara rağmen umut etmeye devam ettin ve çevrendeki bütün koşullar, bütün fısıltılar sana şüpheyi haykırırken bile sen iman etmeye, Rabbinin vaadine sadık kalmaya devam ettin. Ama bugün işte o sabrın karşılığı olarak semanın kapıları senin için aralandı. Bugün rahmet rüzgarları özellikle senin yönüne doğru esiyor. Bugün yıllardır çalmana rağmen açılmayı inatla reddeden o paslı kapı nihayet asla cevaplanmayacağını düşündüğün o tıkırtıya, o duaya sonuna kadar karşılık veriyor.
Bu pazartesi gününde diğerlerinden çok farklı bir şey var. O, Allah'ın her şeyi en ince ayrıntısına kadar planlayan mükemmel zamanlamasının ilahi imzasını taşıyor. Bugün senin için tayin edildi. Bugün görülmeyen alemde, kader defterinde senin için özel olarak işaretlendi. Bütün dünya derin bir uykudayken, melekut alemi senin için bir anı, kaderini değiştirecek bir tecelliyi özenle düzenliyordu. Ve işte o an şimdi, o an tam da burada. Bu hayatının akıp giden sıradan bir günü değil. Bu hayatının değiştiği gün, gücün, sabrın ve imanın ilahi bir amaçla buluştuğu gün. Semavi planın senin o dağlar gibi sarsılmaz imanınla çarpıştığı ve muazzam bir hayır kapısını araladığı gün. Muhtemelen bu ilahi enerjinin biriktiğini bir süredir hissediyordun. Belki bugün tuhaf bir beklentiyle kalbinde tarif edemediğin bir ferahlıkla uyandın. Belki de ruhunda adını koyamadığın, seni yerinde durdurtmayan bir kıpırdanma hissettin. Bu senin hayal gücünün bir ürünü değil. Bu ilahi bir hizalanmadır. Bu manevi alemin senin imanına, sebatına, sarsılmaz umuduna ve döktüğün gözyaşlarına verdiği somut bir cevaptır. Sen az olanla imtihan edildiğinde sadık oldun ve şimdi çok olanla müjdelenmek üzeresin. Adına imtihan denilmeyen ama ruhunu sınayan nise zorlu testlerden geçtin. Susuz ve kimsesiz hissettiğin manevi çöllerden yürüdün ama imanını bir an bile sarsmadın. Rabbine olan güvenini sağlam tuttun. Ve şimdi mükafatın cennetten doğan bereketli bir nehir gibi gürül gürül üzerine doğru akıyor. Bu pazartesiye bağlı olan o büyük lütuf bir belki değildir. Bir ihtimal veya bir olasılık değildir. O, semada senin için yazılmış ve senin şimdine, tam da şu anına ulaşan kesin bir hakikattir. Ve belki de tam olarak beklediğin şekilde ortaya çıkmayabilir. Unutma, bazen ilahi yardım göğü yaran bir şimşek çakmasında değil, kalbine fısıldanan bir huzur fısıltısındadır. Bazen kalabalığın coşkulu tezahüratlarında değil, en yalnız anında kalbini bir anda dolduran o sessiz, o tarifsiz huzurdadır. Her şeyi değiştiren o beklenmedik telefon görüşmesidir. Yıllardır umutla beklediğin o e-postadır. Bir toplantı odasında senin haberin bile yokken alınan ve artık içinde senin adının geçtiği o hayırlı karardır. Bu, senin iyiliğin için perde arkasında, senin göremediğin yerlerde hareket eden ilahi bir stratejidir. Ey Allah'ın imtihanlarla olgunlaşan kulu, sen sıkıntılarla değil, rahmetle hedeflendin. Sen ceza için değil, manevi bir terfi için bu süreçlerden geçerek ayrıldın. Ve bu, senin bu ayrılışının, bu yükselişinin inkar edilemez hale geldiği bereketli bir mevsimdir.
Bu, görünmeyen aleme gayb olan imanla verdiğin evetin, görünen dünyada şehadet aleminde tezahür etmeye başladığı o mübarek andır. Senin vizyonundan, hayallerinden şüphe edenler, senin disiplininle ve Rabbine olan teslimiyetinle alay edenler, senin niyetini ve kalbindeki çağrıyı göz ardı edenler, şimdi o iman ağacının meyvelerini görmek üzereler. Bu, senin ispat pazartesin. Ortaya çıkmak üzere olanın gücünü, o ilahi lütfun bereketini sakın küçümseme. Küçük bir damla gibi başlayabilir ama hızla büyüyerek bir okyanusa dönüşecektir. Bir fısıltı olarak başlayan, bütün dünyada yankılanan bir kükreme olacaktır. Bu ilahi lütfun tohumu, senin samimi itaatinle ekildi, döktüğün gözyaşlarınla ve ettiğin dualarla sulandı. Ve şimdi, tam da şimdi hasat zamanı geldi. Ama bu sadece seninle ilgili değil. Aa, hayır. Bu lütuf o kadar büyük, o kadar bereketli ki kendi sınırlarını aşacak ve etrafına taşıyacak. Bardağın taşmak üzere ama bu bir gösteriş için değil, dağıtım için. Sana bağlı olan insanlar, ailen, sevdiklerin, sırf sen pes etmediğin için, sırf sen Rabbine güvenmekten vazgeçmediğin için bereketlenecek. Bu pazartesi senin hayatında bir anıt, bir milat, bir referans noktası olacak. Yıllar sonra bu güne dönüp bakacak ve işte o gün her şey değişti diyeceksin. Ve bu gürültülü veya gösterişli olmakla ilgili değil. Bu ruhunun en derinliklerinde bir çizgiyi geçtiğini, bir makam atladığını bilmekle ilgili. Sen alemleri değiştirdin. Artık sadece yalvarmıyorsun. Rabbinden gelen lütfu kabul ediyorsun. Artık sadece umut etmiyorsun. Duanın kabul olmuş halinin tecellisinin içinde yürüyorsun. Bırak bu pazartesi hayatındaki manevi yağmur için, Rabbinin sana olan ikramları için özür dilemeyi bıraktığın gün olsun. Bırak bu amacının vakur duruşuyla yürüdüğün gün olsun. Artık küçülmek yok. Başkalarını rahat ettirmek için küçük oynamak, hayallerini küçültmek yok. Sığındığın o karanlık odalara tekrar sığmak için ruhunun ışığını kısmak yok. Bu ilahi yardım sadece seni kutsamak için değil, seni duyurmak, seni hak ettiğin yere konumlandırmak, seni semanın her zaman senin adınla ayırdığı o şerefli makama yükseltmek içindir. Bunun için ağladın. Bunun için geceler boyu uykundan fedakarlık yaptın. Buna bütün kalbinle inandın.
Ve şimdi burada, bu sadece rutininde sıradan bir mola değil, ey Allah'ın zorlu imtihanlarla sınanan kulu. Bu ilahi bir müdahaledir. Unutma ki Allah senin zaman çizelgene adım attığında her şey senin lehine, lütfa doğru eğilir. En karmaşık koşullar yeniden ayarlanır. Uzak insanlar hayır için hizalanır. Çıkmaz sokaklar geniş otoyollara döner. Bir zamanlar imkansız gibi görünen tek ve mutlak sonuç haline gelir. Pazartesi gününü çevreleyen enerji işte tam olarak budur. Sadece senin için ayrılmış, sadece senin için tasarlanmış bir anın içinde duruyorsun. Semavi ellerle özenle işlenmiş, ilahi zamanlamanın o derin gizemine sarılmış bir an. Beklediğin şey şimdi seni bekliyor. Ve açık olalım, bu gökten inen bir sadaka değil. Bu, senin her bir görünmez itaat eyleminin, kimsenin bilmediği o samimi kulluğunun elden teslim edilen somut bir sonucudur. Bu, sana bir şeylere mal olduğunda, canın yandığında bile Rabbine verdiğin evette, senden gelene razıyım deyişine bir cevaptır. Bu, ruhun bomboşken, umudun tükenmişken bile inanmaya devam etmeni semanın asla unutmadığının bir kanıtıdır. Etrafını derin bir sessizlik hüküm sürerken sen Rabbini zikretmeyi bırakmadın. Herkes tarafından unutulmuş hissettiğinde sen onun seni gördüğünü bilerek pes etmedin. Hiçbir şeyin anlam ifade etmediği o anlarda bile sen seccadenin başına geçmeye, kulluk görevini yerine getirmeye devam ettin. Ve şimdi o ilahi lütuf senin için ortaya çıkıyor. Yaşadığın her bir zorluk, her bir acı seni bu özel nimete hazırladı. Bu o vahşi doğadan, o imtihan çöllerinden daha güçlü, daha bilge, daha rafine ve daha teslimiyetli çıkmış olan senin yeni versiyonun için özel olarak tasarlandı. Senin eski halin, o tecrübesiz, o ham versiyonun bu lütfu taşıyamazdı. Ağırlığı altında ezilir, seni kırardı. Ama şu anda var olan versiyonun, sen artık hazırsın. İmanın acıyla olgunlaştı. Kapasiten sabırla genişledi. Vizyonun basiretle keskinleşti. Sen bu ilahi lütfun içine doğru büyüdün. Şimdi o lütuf üzerine güvenle inebilir. Görüyorsun, birçok insan ilahi lütfu, nimeti ve bereketi ister, ancak çok azı bunun için işlenmeye, yontulmaya, zorlu imtihanlardan geçmeye razıdır. Ama sen kestirme yollara sapmadın. Olana kadar sahtesini yapmadın, riyaya düşmedin. Sen Rabbine teslim oldun. Ateşin seni saflaştırmasına, içindeki dünyevi pasları yakmasına izin verdin. Zamanın seni mütevazı kılmasına, acziyetini idrak ettirmesine izin verdin. Gecikmenin sana sabrı ve tevekkülü öğretmesine izin verdin. İşte bu yüzden bu lütuf sadece bir kazanç değil, bu bir şahitliktir. İtaatin eninde sonunda işe yaradığına dair canlı bir şahitlik. Sadık kalmanın karşılığını fazlasıyla verdiğine dair bir şahitlik. Allah'ın yardımlarının mutlak surette gerçek olduğuna ve pes etmeyen, ondan ümidini kesmeyen kullarına mutlaka geldiğine dair bir şahitliktir. Bugün ey iman eden kardeşim, manevi alem senin hatırın için, senin o güzel sabrın için faaliyete geçti. Melekler, sen daha bu dünyaya gelmeden önce senin için yazılmış olan ilahi talimatları yerine getirmek üzere serbest bırakıldı. Bu an hayatının zaman çizelgesine en başından yerleştirilmişti. Islandırılamazdı, atlanamazdı. Tam olarak sen ruhen hazır olduğunda gelmek zorundaydı. Ve şimdi burada. Sakın ikinci kez düşünme. Bu lütfu küçümseme. Sakın bunun bir tesadüf olduğunu düşünme. Bu ilahi bir tecellidir. Bu pazartesi o kadar büyük bir değişim taşıyor ki bu değişimi istesen de gizleyemeyeceksin. İnsanlar sana bakacak ve yüzünde cevaplanmış duanın onurlu parıltısını görecekler. Varlığın, sükunetin kelimelerden çok daha yüksek sesle konuşacak. Sesinde farklı bir tını, farklı bir güven olacak. Adımında daha fazla bir yetkinlik, bir vakar taşıyacaksın. Etrafına ilahi bir hizalanma yiyeceksin. Çünkü sema seni kayırdığında, yeryüzü sen daha tek bir kelime konuşmadan bunu tanır ve hisseder. Ey sabreden kul, bugün uyanık ol. İlahi lütuf her zaman borazanlarla, gök gürültüsüyle gelmez. Bazen sıradanlığın içine sarılmış, gizlenmiş olarak gelir ama senin ruhun onu tanıyacaktır. Ruhunda tarifi imkansız bir rezonans, bir yankılanma olacak. Seni beklenmedik konuşmalara, kendiliğinden açılan kapılara, kaderini etkileyecek karar anlarına yönlendiren o ilahi dürtülere, kalbine gelen o fısıltılara dikkat et. Bugün bu tür anlarla dolu. Onları sakın kaçırma. Bu ilahi lütfun içine yalnız başına yürümüyorsun. En zorlu fırtınalarda sana rehberlik eden aynı varlık, şimdi seni vaat edilene, o huzur dolu limana doğru yönlendiriyor. Gece yarısı acılar içinde kıvranırken, elini tutan kalbine sekinet indiren aynı Allah.
İ.
Şimdi gün ışığında önüne kapılar açıyor. Sen asla terk edilmedin. Sen seçkin bir imanla, sarsılmaz bir teslimiyetle donatıldın. Geride falan değilsin. Tam zamanındasın, ilahi takvime göre tam vaktindesin. Bu bir gecikme değil. Bu ilahi bir tasarımdır. Kalbin bu sarsılmaz hakikatte dinlensin, huzur bulsun. Sen bu lütfun bir istisnası değilsin. Sen onun bizzat sebebisin. Senin aklında tutularak, senin için özel olarak yaratıldı. Pazartesi günü ortaya çıkıyor.
Çünkü bu senin tayin edilmiş, belirlenmiş vaktin. İmanınla, sabrınla ve gözyaşlarınla yazdığın bu hayat hikayesi, dramatik, mucizevi ve hayırlı bir dönüm noktasına ulaşmak üzere. Ve bu sadece sana ilham vermek için değil, etki bırakman içindir. Sana bağlı olan insanlar bu lütfun meyvelerinden fayda görecek. Soyun, neslin değişecek. Bugün bu lütfun gücüyle verdiğin hayırlı kararlar geleceğe doğru hayırla yankılanacak. Sadece bir şey almıyorsun, bir şey inşa ediyorsun. Bir miras, bir şahitlik, senden sonra gelenlerin takip edeceği nurlu bir iz bırakıyorsun. Öyleyse bugün dik yürü. Korkunun adımını küçültmesine, seni yavaşlatmasına izin verme. Şüphenin vizyonunu bulandırmasına, önünü görmeni engellemesine izin verme. Geçmişte yaşadığın hayal kırıklıklarının mevcut büyük atılımına yalanlar, vesveseler fısıldamasına asla izin verme. Bu yeni, bu şimdi, bu senin. Bunu cesurca, şükürle almaya her hakkın var. Elbette hiçbir şeyi hak etmedin, bu bir lütuf ama Rabbine olan teslimiyetinle bu lütfa ehil kılındın. İşte rahmetin o muhteşem paradoksu budur. O, mükemmel olanı değil, teslim olanı seçer. Bunu kaçırmayacaksın, bunu kendi vesveselerinle sabote etmeyeceksin. Göz ardı edilmeyeceksin. Bu lütuf senin adına bağlı ve sema onun tam zamanında ne bir saniye önce ne de bir saniye sonra inmesini sağladı. Bugün her şey değişiyor. Her şeyi değiştiren bir an hakkında kutsal, ilahi bir şeyler vardır. Ve ey Allah'ın kulu, işte tam olarak şu anda yaşadığın şey bu. Bu pazartesi takviminde sadece bir işaretçi değil, semanın senin için basmayı beklediği ilahi bir sıfırlama düğmesidir. Geçmişinin göremediği, yaşadığın travmaların engelleyemediği ve içindeki şüphelerin asla geciktiremediği bir hakikate adım atıyorsun. Bir zamanlar ulaşılamaz, hayal gibi görünen ne varsa şimdi tam olarak senin ellerine, senin hayatına bırakıldı. Ve bu sadece şansla değil, ilahi bir düzenlemeyle, kusursuz bir planla gerçekleşti. Bu an gürültülü değil çünkü olması gerekmiyor. Onu kalbindeki derin huzurdan tanıyacaksın. Onu kemiklerinde hissedeceksin. Bu pazartesi kelimelerle açıklanamayan sessiz bir güvenle, bir vakarla yürüyeceksin. İşte doğaüstü olan, hayatında doğal hale geldiğinde olan tam olarak budur. Üzerinde ilahi kanıt taşıdığında etrafa bağırmak zorunda değilsin. Yalnızca Allah'ın düzenleyebileceği bir şeyin içinde yürürken kimseyi ikna etmek zorunda değilsin. Artık lütfun içinde, Rahmetin akıntısında hareket ediyorsun ve lütuf çabalamakla, kendini paralamakla ilgili değildir, akmakla, teslim olmakla ilgilidir. Eskiden sadece suyun üstünde kalmak için ihtiyaç duyduğun o muazzam çaba, şimdi seni daha az bir kuvvetle daha yükseğe kaldıran bir lütufla, ilahi bir yardımla değiştirildi. Artık hizalanma için, doğru yolu bulmak için yalvarmıyorsun. Onun içinde yürüyorsun. Kapalı kapıları kovalama, insanlara kendini beğendirme günleri bitti. Sen yaklaştıkça kapıların açıldığı, insanların sana hürmet ettiği bir döneme girdin çünkü sema senin adını biliyor. Kader senin iman kokunu tanıyor. Amaç senin yönüne doğru eğiliyor. İlahi lütfun zaten hareket halinde olduğuna bütün kalbinle inandığın an her şey senin lehine değişmeye başlar. Artık beklemekle ilgili değil, almakla, kabul etmekle ilgili, kalbin duruşunu beklentiden şükre ayarlamakla ilgili. Artık bir şeyi kazanmaya çalışmıyorsun. Zaten senin için takdir edilmiş olanın içinde yürüyorsun. Rabbinin vaadi değişmedi. Sen o imtihanlarla değiştin, olgunlaştın ve işte bu yüzden lütuf şimdi ortaya çıkıyor. Bu büyük pazartesi günü sana ilahi ikramların sadece gökten rastgele düşmediği bir kez daha hatırlatılıyor. Onlar en derin sessizlik içinde ektiğin o iman tohumlarından filizlenip yükselirler. O uzun dua geceleri, kimsenin görmediği, bilmediği o iyilik eylemleri, hiçbir şeyin anlam ifade etmediği, her şeyin anlamsız göründüğü zamanlarda sımsıkı tutunduğun o iman. Hepsi senin lehine, senin hayrına çalışıyordu. Hepsi bu anı, bu tecelliyi inşa ediyordu. Bugün ruhunda tarif edilemez bir serbest bırakılma hissi hissedebilirsin. Ruhunda ani bir hafiflik, omuzlarından kalkan bir yük. Yu. Bu sadece bir rahatlama değil, bu peygamberi bir teyittir. Bu, gecikmenin o ağır yükünün omuzlarından kaldırılmasıdır. Bu, belirsizlik yükünün ilahi bir netliğe doğru buharlaşmasıdır. Bugün daha hafif yürüyorsun çünkü en ağır şeyler ruh aleminde senin için halledildi. Göğsüne oturmaya çalışan o vesvese, o sıkıntı artık senin manevi atmosferine erişemez. Sen yükseltildin. Zümer suresi onuncu ayette buyurulduğu gibi, de ki ey iman eden kullarım! Rabbinize karşı gelmekten sakının. Bu dünyada iyilik yapanlar için ahirette bir iyilik vardır. Allah'ın yeryüzü geniştir. Ancak sabredenlere mükafatları hesapsız olarak verilecektir. Sen sabrettin ve şimdi hesapsız mükafatın kapıları senin için sonuna kadar aralanıyor.
Şimdi burada olduğuna göre, bu lütfun tam merkezinde durduğuna göre sakın geri durma. Bu ilahi ikrama tereddütle, acaba hak ediyor muyum şüphesiyle yaklaşma. Bu anı kırılganmış, her an kaybolacakmış gibi ele alma. Buraya aitmişsin gibi yürü, çünkü öylesin. Sen en derin sessizlik içinde manevi rütbelerini kazandın. En görünmez imtihanları sadık ve teslimiyetli bir kalple geçtin. Kimse izlemiyormuş gibi hissettiğinde bile yolculuğuna, davanına saygı duydun ama sema her anını izliyordu. Yüce yaratıcı her anının hesabını tutuyordu. Ve şimdi o skor tablosu herkesin gözü önünde senin lehine değişmek üzere. Bu, senin o damla damla biriktirdiğin itaatkarlığının şimdi bir okyanus gibi taşmaya dönüştüğü andır. Bu, hayatındaki her şeyin çoğalmaya, bereketlenmeye başladığı zamandır. Başkalarına özgürce, karşılıksız verdiğin o güzel enerji, şimdi faiziyle katlanarak sana geri dönmek üzere. Karşılıksız verdiğin o saf sevgi, katlanmış ve en saf haliyle geri dönüş yolunu bulmak üzere. Özel olarak kimse görmeden yaptığın o fedakarlıklar, şimdi kamusal bir ödül, herkesin göreceği bir mükafat vermek üzere. İşte bu lütuf bununla ilgilidir. Bu sadece bir restorasyon, bir onarım değil, bu bir yükseliştir, bu bir telafidir, bu bir teyittir. Bundan sonra olacaklar sana gerçeküstü hissettirecek. Bugün aynada kendine bakabilir ve atmosferin, auranın farklı olduğunu hissedebilirsin. Ve evet, öyledir. Senin manevi frekansın, manevi seviyen yükseltildi. Artık mücadele ve hayatta kalma seviyesinde titremiyorsun. Çözüm, lütuf ve bereket seviyesinde titreşiyorsun. Uyumlu olanı, hayırlı olanı kendine çekiyorsun. Yıllardır sana ulaşmaya çalışan o hayrı, o bereketi kendine çekiyorsun. Geleceği bugününe, şu anına çekiyorsun. Bugün yeni gerçekliğinin tam bir kabulü olsun. Bu ilahi lütuf sadece bir olay değil, bu senin yeni standartın, yeni normalin. Manevi kuraklık günleri bitti. Ancak yetecek kadar mevsimi sona erdi. Şimdi fazlasıyla yeterli olan geliyor. Şimdi ilahi taşma, ilahi bereket geliyor. Şimdi dalgalar halinde art arda gelen nimetler geliyor. Sen talep ettiğin için değil, az olanla sadık olduğun için ve şimdi çok olanla güvenilir olduğun için. İnsanlar işlerin senin için nasıl bu kadar hızlı, bu kadar mucizevi bir şekilde değiştiğini anlamayabilirler ama enerjini sadece mantıksal olana İnananlara doğaüstü olanı, ilahi olanı açıklamak için harcama. Bu lütuf açıklanmak için değil, yaşanmak, şükredilmek içindir. Bu seninle Allah arasında olan özel bir sırdır. Bu yerine getirilen kutsal bir sözleşmedir. Sen imanınla, sabrınla ve duanla sözleşmenin kendi payına düşen kısmını tuttun ve şimdi sema kendi payına düşenini sana teslim ediyor. Bu pazartesi senin ilahi duyurun, ilahi ilanı zaferin olarak hizmet edecek. Henüz farkında olmayabilirsin ama üzerinde senin adın olan bir şey, bir hayır, bir müjde yeryüzüne çoktan salıverildi. Seni arıyor, nerede bulacağını biliyor. Sana ait olanı kaçırmayacaksın, es geçilmeyeceksin, unutulmayacaksın. Bu lütuf sen onu gözlerinle görmeden çok önce ruhuna atanmıştı. İnşirah suresi beş ve altıncı ayetlerde buyurulduğu gibi şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Sen o zorluğu sonuna kadar yaşadın ve şimdi o kolaylığın hem de iki kat vaat edilen o kolaylığın tecellisine şahit oluyorsun. Ey kalbi Allah'a yönelmiş güzel insan, bu şüphe edilecek bir gün değil. Bu ruhunda zaten teyit edilmiş olanı, kalbinin derinliklerinde hissettiğin o hakikati sorgulama zamanı değil. Açık bir semanın altında, rahmet yağmurlarının tam ortasında duruyorsun. İlahi niyetin, ilahi lütfun ışığında yürüyorsun. Bu bir tesadüf değil ve rastgele dağıtılan bir lütuf da değil. Bu hedeflenmiş, adrese teslim bir nimettir. Bu pazartesi, sen daha ilk nefesini almadan önce hayatına peygamberi bir şekilde kader kaleminin mürekkebiyle yazılmıştı. Her zaman olacaktı. Yapman gereken tek şey, o gelene kadar imanla dayanmaktı. Şimdi değişim geldiğine göre seni şekillendiren, seni yoran o mücadeleyi artık bırakabilirsin. Artık geçmiş yüklerin o ağır ağırlığını sırtında taşımana gerek yok. Değerini kimseye kanıtlamana, kendini ispat etmene gerek yok. Atılımını Rabbinin lütfunu kimseye açıklamana gerek yok. Yeterince yürüdün. Öğrenmen gerekeni öğrendin. Şimdi alman, kabul etmen gerekenin içinde yürüme zamanı. Nitekim Bakara suresi yüz seksen altıncı ayette buyurulduğu gibi, kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki gerçekten ben onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına cevap veririm. O halde doğru yolu bulmaları için benim davetime uysunlar, bana iman etsinler. Sen iman ettin, dua ettin ve şimdi cevap tecelli ediyor. Bu senin yeni başlangıcın. Bu senin ilahi pazartesin.